Emin Pazarcı Akşam Gazetesi. Ne kullandınız be? Sıkışınca dönüp dolaşıp geldikleri yer aynı. PKK terörüne ve PKK'lı teröristlere bir darbe vurulduğu ya da vurulmaya hazırlandığından hep konuyu çarpıtmaya başlıyorlar. Bunlar Kürt düşmanı. Aslında bu ülkede yaşayan, ülkesinden ve devletinden yana tavır alan, bir insanlık suçu olan teröre karşı duran Kürt vatandaşlarımıza da hakaret ediyorlar. Ama hep sürekli ve sistemli olarak bunu yapıyorlar. HDP eş başkanı Mithat Sancar da Suriye'deki terör yapılanmasına karşı yürütülen operasyonlar ve kara harekatı hazırlığını Kürt düşmanlığı olarak değerlendirdi. Çünkü konuyu, meseleleri ve gerçekleri ters yüz etmek için bulunmaz bir söylem bu. Oradaki o terör yapılanmaları yok edilirse neyi kullanacak ve istismar edecekler? Nereden destek alacaklar? Kimlere sırtını verip saltanat sürecekler? Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti? Kürtlükle alakası falan yok bunların. Evet, çoğunun yok. Zaten Mithat Sancar da lafı evirip çevirmiş, Erdoğan'ı eleştirmiş. Fakat ben Kürdüm diyememişti. Bugün HDP milletvekili sıfatı taşıyanların çoğunun durumu da aynı. Silahlı kuvvetler hazırlanıyor kara harekatına. Bizim ordumuzda Kürt Mehmetçikler de var. Onlar da girecekler içeriye. Onlar da teröristleri vuracaklar. Ayrıca mecliste operasyonu destekleyen ve TSK'nın sınır ötesi harekat yapmasına imkan veren tezkereye evet diyen pek çok Kürt kökenli milletvekili bulunuyor. Hem AK Parti içinde hem de MHP'de. Onlar da mı Kürt düşmanı? Onların hiçbiri Kürt düşmanı değil elbette. Ama bunlar Kürt istismarcısı. Abdullahöcalan, Apocular adı altında piyasaya çıkıp Kürt köylerini bastığında seslerini çıkarttılar mı? Doğu ve Güneydoğu'da halkı rahatlatmak için yürütülen yol, su inşaatlarında çalışan işçiler katledildiğinde tek laf ettiler mi? Bütçeden HDP'li belediyelere gönderilen paralar halkın refahı yerine terör finansmanı için kullanıldığına karşı çıktılar mı? PKK'lı alçaklar masum insanları bombalarla öldürdüğünde kınadılar mı? Hayır. Hiçbirini yapmadılar. Tam tersi. O alçaklara övgüler düzdüler. Cenaze törenlerine katıldılar. İçlerinden onlar bizim tabanımız diyenler bile çıktı. Diyarbakıranneleri feryat ediyor. HDP önünde. Dağa götürülüp PKK'ya teslim eden çocuklarını istiyorlar.
Onlar Kürt değil mi? Ama teröre destek vermedikleri için düşman olarak görülüyorlar. Hakaretler edilerek aşağılanıyorlar. Aleyhlerine açıklamalar yapılıyor. Çünkü oyunu bozuyor onlar. İstismarın önüne set çekip bunların saltanatını sarsıyorlar. Onların çocukları dağda tepe tepe kullanılırken HDP eş başkanı Pervin Buldan'ın kızı Zelal nerede okuyor? İngiltere'deki Royal Holloway Üniversitesi'nde yıllık harcı kaç para? Boş zamanlarında hangi rüya alemlerinde tatil yapıyor? Pervin Buldan'ın bir de Neçirvan isminde oğlu var. Dünyanın en ünlü tatil yörelerinde onun da fotoğraflarını görüyoruz sık sık. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bunların verdikleri gaza gelip elde silah dağlarda gezen ve nihayetinde keklik gibi avlanan, kandırılmış gariban Kürtlere acırım ben. Kimin düşmanı? Biraz düşünürlerse görecekler. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.